Yapması gerekeni yapıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli'den DEM ve CHP bildirisine böyle bir tepki geldi. Yani dün meclisi terk etmesini böyle yorumladı Sayın Bahçeli. Diyor ki Anayasa Mahkemesi'nin yapması gerekeni yaptım aslında diyor. Genel kurulunu DEM Parti'ye gelince sıra terk etmesini böyle yorumluyor sayın seyirciler, Sayın Bahçeli. Irak'ın kuzeyindeki terör örgütünün gerçekleştirdiği terör saldırılarında 2 günde 12 askerimiz şehit olmuştu. Bütçe kanunu teklifi görüşmelerinin sürdüğü mecliste saldırılarla ilgili AK Parti, MHP, İYİ Parti ve Saadet Partisi'nin imzasıyla ortak bildiri yayımlanmıştı. DEM Parti ve CHP ortak bildiriyi imzalamamıştı. CHP her zaman olduğu gibi yine PKK'nın uzantısı olan partiyle birlikte hareket etti. Bu arada tabii sayın seyirciler, bunların hepsini millet görüyor, halk görüyor, tartıyor. Yani kim kimle beraber ne yapıyor, nasıl açıklamalar yapıyor falan. Kimse kimsenin dolduruşuna falan geldiği yok. Özgür Bey öyle diyor, hükümet diyor, hükümet kanadı diyor, iktidarı suçluyor. Efendim provoke ettirdi insanları, işte tepki koymalarını. Ya niye insanların kendi aklı yok mu ya? Hala insanları, çok özür diliyorum, çok affedersiniz, aptal yerine koyuyor. Ya insanlar görüyor Özgür Bey, görüyor, görüyor. Bakın insanlar bu kanalı da izliyor. Şu anda karşımda benim, siz görmüyorsunuz, diğer bütün haber kanalları var. Diğer kanalların hepsi var. Şimdi bu kanalı da görüyor. O diğer kanalları da görüyor. Ondan fazla kanalı insanlar, haber kanalından bahsediyorum, görüyor. Her yere bakıyor. Bakın size yakın olduğunuzu düşündüğünüz kanallar varsa onlara da bakıyor. Hepsine bakıyor. Her şeye bakıyor. Ve bir karar veriyor. Siz insanların bu kararına saygı duymuyorsunuz. İnsanlar bu kararı veriyor ve size tepkili. Ha, bana tepkiliyse o zaman kesin bunu iktidar bana karşı doldurmuştur düşüncesi var sizde. Bu sağlıklı bir düşünce değil. Bu paranoya sizi iyi yere götürmez, doğru yere götürmez. İnsanlar kendileri karar veremiyorlar mı size tepki vereceklerse de ya da vermeyeceklerse? Görüyor, burayı da izliyor, orayı da izliyor, başka birini izliyor, diğerini izliyor. Bütün kanalları görüyor. Bakıyor şöyle, elinde kumanda var. Sevmediğini değiştiriyor.
Ama siz inanmak istediğiniz şekilde insanların davranışlarını yorumluyorsunuz. İnsanların size olan tepkilerini siz inanmak istediğiniz şekilde yorumluyorsunuz. Yok diyorsunuz ki ya hükümet bana böyle dolduruşa getirmese insanlar bana tepki göstermez. Vallahi öyle bir gösterir ki. Az önce de söyledim ya. Siz gider gündüz şehit cenazesine katılıp bir saat sonra DEM Parti'ye size eş başkan diyesim geldi diye kıkır kıkır gülerek poz verirseniz bu millet bunu görür. Görmesin mi? Şehit cenazesine katıldığını görsün, bu millet katıldığınızı görsün, deme gittiğinizi görmesin mi? Göstermeyelim mi? Gidip terör örgütüne metiyeler dizen sözde sözüm ona sanatçının elini öpmenizi bu millet görmesin mi ya? Ha, görmesin mi? Yapmayın Allah aşkına ya. Yapmayın Allah aşkına. Bunların hepsini görüyor. Ondan sonra kendi memleketinizde yuhlanıyorsunuz. Bundan daha acı bir şey olabilir mi? Bakın bundan sonra yok hükümet şu bu falan demeyin. Bundan sonra sizin bu bildiriye imza atmamanız meselesi bundan sonra size tepkilerin artacağını gösterir. Ben bir iletişimciyim. Sosyal gözlemciyim. Ben görüyorum. Buraya da burada da görüyorum. Gelen yorumlara da sokağa da bakıyorum. İnsanları da dinliyorum. Bundan sonra size bu bildiri meselesinden sonra eğer tavrınız bu yönde devam edecekse ki bak içeride Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde bu meseleye çok sert çıkan ne yapıyor bu genel başkan diye tepki gösterenler çok fazla. Ben biliyorum. Bundan sonra siz daha fazla tepki görebilirsiniz. Şimdiden ben uyarayım sizi. Görebilirsiniz. İnsanlar bunu gördü çünkü. Sizin bu bildiriye imza atmama gerekçenizin saçmalığını gördü. İktidarın hiçbir şeyine diyor onay vermeyeceğiz. Ya iktidarın meselesi değil bu. Ya zaten iktidar da getirmedi o bildiriyi sana. Bu vatan millet meselelerinde o kadar çok yanlış okuyorsunuz ki. O kadar çok yanlış okuyorsunuz ki. Katıldığınız şehit cenazesinde yuhlanıyorsunuz, protesto ediliyorsunuz. Elazığ'da piyade sözleşmeler Kemal Arslan'ın cenaze töreninde oğlunun üniformasını giyen şehidin babası Mehmet Aslan, Selahattin Demirtaş'a, Osman Kavala'ya özgürlük isteyenlere hakkımı helal etmiyorum dedi. Öyle. Öyle yani. Geldiniz daha ilk gün Selahattin Demirtaş'a özgürlük istediniz. Özgür Bey Allah aşkına ya. Bunu millet görmüyor mu ya? Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini diyen adama siz özgürlük istediniz ya.
Kapatalım mı gözümüzü, kulaklarımızı? İstiyorsanız öyle siyaset yapın. Biz hiçbir şey görmeyelim. Allah Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.